2013 yılında Alkanlar 55 Doğalgaz Mühendislik firmamızla başladığımız hizmet serüvenimize büyüyerek ve gelişerek sizlerin her ihtiyaçlarına cevap verebilen Erdem Süpermarket'le devam ediyoruz.
Bizim için esas olan hizmettir.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili seyircilerimiz, Bafra 55 Net ve Barış Radyo canlı yayınından hepinize sevgi, hürmet ve selamlarımızı arz ediyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Arslan Pen İnşaat, Çözüm Koleji, Vadi Park Tesisleri, Alkanlar Doğalgaz Mühendisliğin sponsorluğunda 19 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ve Bafra Müftülüğümüzün katkılarıyla 2022'de Bafra'da Ramazan programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli seyircilerimiz, malumunuz her gün önemli bir konu ve önemli bir konuk üzerinde konuğumuzla önemli bir konuyu istişare ediyor ve sohbet ediyoruz. Bugün Allah nasip kısmet ederse şiirimizde Hazreti Peygamber konulu, şiirimizde Hazreti Peygamber konulu konumuzu 19 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, 19 Mayıs Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Yavuz Bayram hocamızla konuşacağız. Kendilerinden istifade edeceğiz inşallah. Sayın hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Eyvallah, iyiyiz.
Allah iyilikler versin.
Allah'a şükür. Eyvallah.
Allah razı olsun. Sayın hocam, sohbetimize başlamadan önce sözlerin en güzeli Allah kelamıyla başlamak istiyoruz.
Eyvallah.
Değerli seyircilerimiz, Osmanlı Camii İmam Hatibi Zeki Öz Kur'an-ı Kerim tilavet edecekler. Hocam buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما